Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aşk var mı açılımı yapacağız. Ben, ben kartlarımı karıştırırken siz hemen böyle kanalıma abone olun. Yani abone olmayı unutmayınız. Evet, şimdi bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Kolektif niyet alıyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Yeni aşk var mı? Hmm. Yani şimdi şöyle bir durum oldu burada. Hani diyorlar ya ex'ten next olur mu diye. Yani ex'ten next olur mu? Burası soru işareti. Ama next'in de ex olmayacağına dair bir garanti olmadığı için belki de ex'ten next olur. Ama bu hikayeye göre değişiyor. Yani nasıl? Sizin ex, ex partneriniz eğer sizi zamanında vezir etmişse, güzel davrandıysa tamam, ex'ten next olur. Ama eğer sizin ex partneriniz sizi rezil ettiyse bu ex'ten next olmaz. Yani bu durum hikayenize göre almanız gerekiyor. Çünkü niye? Burada yeni birisinden ziyade, yeni bir kişiden ziyade geçmişten birinin gelmesini söylüyor. Yani geçmiş bir aşkın gündeme gelmesi diyor. Belki ex partnerinizden bir adım alabilirsiniz. Belki ex partneriniz barışmanın bir yolunu buluyormuş. Belki zamanında çok toy davranmış, zamanında yapması gereken şeyleri yapmamış. Böyle bir bu, bir, yan, bir bu yana esmiş, bir o yana esmiş. Belki de bu kişiyle yani Bu kişiyle belki de aynı ortamda bulunuyordunuz. Belki de aynı mahalleden, aynı okuldan, aynı iş yerindensiniz bilmiyorum ama bu yeni bir, birisi değil. Daha çok geçmiş, geçmişten gelen bir kişi ki burada zaten bu açılımı dinleyen kişi dişillerde kendi, dişiller kendisi de cevabı biliyor. Ama burada hani yeni bir aşk olacak mı? Daha çok kişiye bağlı. Yani bu cevap size bağlı. Eğer bu geçmişten gelen kişiye kabul etmezseniz sizin için daha sonrasında yeni biri olabilir. Yani bu eskiden bitmemiş bir durum var. Eskiden bitmemiş bir ilişki var. Bu sebepten dolayı yani yeni bir aşkın olması biraz şey, belki de siz kendinizi yeni insanlara karşı kapatmışsınız. Belki de farkında değilsiniz bunu yaptığınızda. Ama bunu siz kendi kendinize yapıyorsunuz. Biraz bu durumda dikkat etmeniz gerekiyor. Yani burada geçmişten bir insanın size U dönüşü olabilir. Ama ayrılığınızın sebebini burada kartlardan görmediğim için bilemem. Size geçmişten birisi gelebilir. Geçmişten gelen bu kişiden siz bir hediye alabilirsiniz. Bilmem. Belki de çok özlediğinizi, belki de çok özlediğiniz bir insan olabilir. Belki de o sizi özlemiş olabilir ama zamanında siz bu kişiyle güzel günler geçirmişsiniz. Ama sonrasında aranızda bir soğukluk girmiş ve bu soğukluğu da kendisi yapmış. İki kişi de birbirine şu sırada sırt dönmüş. İkisi de sessiz, ikisi de konuşmuyor. İkisinin de e, saman altından su yürüttüğünü düşünüyorum. Hayda. Bu kişi sizin, yani şöyle iki tane versiyon anlatacağım. Şimdi dişilseniz eğer, siz eskiden bu kişiye çok eylemsel davrandınız. Siz eskiden her şeyi siz yaptınız. Her bütün bu ilişki sizin çabalarınızla yürümüş. Ama sonrasında şu, hali hazırda siz daha sakinsiniz. Siz daha böyle tepkisiz, sessizsiniz. Ve daha çok kendi dünyanıza bulunmuşsunuz. Belki kendinize işinizi, gücünüzü vermişsiniz. Ama artık yani diyorsunuz ki Yalnız ama huzurlu bir insanım. Daha çok kendi değerinizi fark ettiğiniz durumlar var. Kendinizi önemsediğiniz durumlar var. Peki erkekseniz de erkekseniz de sizin için iki tane ayrı seçenek var. Bu iki tane ayrı seçenekten <coughs> birisini sizin seçmeniz gerekiyor. Belki de siz iki kişi arasında kaldıysanız, erkeklerin, buradaki erkeklerin iki kişi arasında kalmış. Yani es, yani ex partneriniz ve yeni kişi tanışacağınız kişi arasında bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ama kararınızda daha çok hani mantığınız değil de gözünüze, mantığınıza iyi gelen değil de gözünüze iyi gelen kişiye seçeceksiniz. Yani mantığınız değil, gözünüze hitap eden kişiyi, pardon, mantığınızın seçtiği değil de gözünüzün seçtiği kişiyi seçeceksiniz. <coughs> Yani burada erkeklerin de erillerin de düşündüğü bir dişil var. Aklından çıkartamadığı bir dişil var. Yani e, çoğunuzun aklı hala eskide kalmış olabilir. Çoğunuz, çoğunuz hala eski kişiyi istiyor olabilirsiniz. Yani zamanında da siz bu kişiyi üzmüşsünüz. Siz bu kişinin hayatından bir şeyler çaldıysanız şayet. Belki, yani bilmiyorum ama burada bir birinin hayatından bir şey çalma durumu var. Şimdi eskiden yaptığınız hatalardan dolayı belki de hani dişilin hiç beklemediği yerden vurmuşsunuz sırtından. Hiç beklemediği, belki de çok ani bir mesajla hiç, hiç bekle, yani dişil hiç bunu beklemiyormuş. Ama siz bunu yapmışsınız. O yüzden de şu an böyle bir kayıp, kayıp psikolojisine girmişsiniz. Hala o eski kişiyi düşünüyorsunuz. Yeni hayatınıza yeni bir kişi hayatınıza yeni bir kişi de alsanız sizin aklınız hala o eski kişide kalmış. Ama bir hani nasıl düzelteceğinizi bilmiyorsunuz. Böyle oturmuşsunuz, kara kara düşünüyorsunuz. Nasıl yapacağım? Nasıl edeceğim? Yani bu erkeklerde de böyle, dişilerde de aynı senaryo çıkıyor. Yani sizin geçmişinizde Yani ex partnerinizin geç-, geçmiş ilişkinizden bir kişi sizi hala unutamamış, zamanında sizi kayıp yaşamış, zamanınızdan çalmış, belki hayatınızdan çalmış, belki de sizin hakkınızdan çalmış. Yani size ver, size verebileceği güzel şeyleri bir başkasına vermiş. Yani ş-, çok ani bir haberle belki yüz yüze bu kişi hatta yüz yüze ayrılmayı bile tenezzül etmemiş. Çok ani bir mesajla şöyle bir olay olmuş ve sizi çok üzmüş. Zamanında bu kişi sizi çok üzmüş, üzmüş. Ama şu an bu kişi baya baya bir mutsuz, pişman. Yani yaptığından pişman ve bu yaptığı, yani otuz iki ile otuz üç geliyor. Yani geçmişte yaptığı bir şeyi hali hazırda nasıl düzelteceğini, düzeltebileceğini düşünüyor bu kişi. Yani kendi düşüncelerinde hapsolmuş bu kişi. Kendi, kendi düşüncelerine hapsolmuş, belki kendi yaptığının cezasını çekiyor. Yani burada çok bir burada e, bir söz geldi aklına. Diyor ki burada, yani bu senaryodan anladığım kadarıyla şu: sen hatayı, sen hataların yüzünden ya, e, cezalanmıyorsun, cezalandırmıyorsun. Sen hatalarınla cezalanıyorsun. Yani sen bir hata yaptığın zaman o hatayı yaptın diye senin başına kötü bir şey gelmiyor. Sen o yaptığın hatayla kendi kendine bir kötülük yapmış oluyorsun. Senin başına kötü bir şey oluyor. Hani şimdi bu burada bir, hani belki de burada dişil yapmış bunu. Cinsiyeti kendiniz değiştirin ama yaptığı hata kendi paçasına şu an yapışmış. Yani ay arkadaşlar ya benim çok Türkçem çok sakat ama yani umarım anlatabiliyor biliyorumdur. Yani, yani. <coughs> Şöyle arkadaşlar. Hani bu eskiden size vermediği sıcaklık vardı ya, şimdi de şu psikolojiye girmiş. Biz çok yanlış zamanda birbirim, birbirimizin hayatına girdik. Çok yanlış zamanda belki de karşılaştık. Ama şu an doğru zamanda olduğumuza inanıyorum. Ben şu an hayatımdan ne istediğimi, ne istediğimi fark ettim. Seninle daha ciddi bir ilişki yaşamak istiyorum. Bunu hemen evlilik ve aile kurmak algılamıyorum. Ama yani şu an daha ciddi, daha sağlam bir ilişki istiyorum. Şu an daha netim, şu an daha bir eminim diyor bu ex partneriniz. Yani çünkü yeni bir kişi değil bu. Bu geçmişten gelen bir kişi.
Belki de altı, altılı zamandan beri tanıştığınız bir kişi. Ama bu e, kişi bir yol arıyor. Bu kişi size gelmenin bir yolunu arıyor ama bulamıyor. Çünkü niye bulamıyor? Çünkü siz gizem yaratmışsınız. Siz tepkisiz kalmışsınız. Siz hiçbir şeye ses çıkartmadınız. O yüzden bu kişi nasıl ge- nasıl geleceğini, nasıl davranacağını kestiremiyor. Yani zamanında siz bu <laughs> kişiyi çok beklemişsiniz. O kişi de sizi çok beklemiş ama beklediğiniz gelmemiş. Belki arada bayağı uzun bir zaman geçmiş. Bu daha çok böyle zamanında bekle, bekleyip de gelmediği bir zamanında beklediğiniz ama gelmeyen kişi geliyor olabilir hayatınıza. Bu da bu da size yeni bir aşk değil de eski bir aşkın gündeme geleceğini gösterdi kartlar. Peki bu durumla ilgili evrenin mesajı ne olurdu? Aşk çekim yasaları. bir. Benzer enerjiler birbirini çeker. iki. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç, geç biter. Üçüncü. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. dört. Gerçek aşk yaşam enerjinizi artırır. beş. Gerçek çekim yas- yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. altı. Çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenize zorluk yaratır. yedi. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz, e, kimse siz istemeden sizi üzemez. Yani dediğim gibi hani zamanında belki bu kişi gitti. Zamanında belki bu kişi başka bir şey yaptı. Ama diyor ki hani gerçek aşk istediği kadar hani siz yeni birini isteyin, istediği kadar o başka birini alsa hayatında bu kolay kolay unutulabil-, e, unutulacağı bir şey değil. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.